Sahtekar, yalancının önde gideri bunlar. Ya Türkiye'de zaten beş milyon zengin var. Kuyruğa girenler onlar. Haypon kuyruğuna girenler onlar zaten. seksen milyon sürünüyor arkadaş. on yedi bin lira asgari ücret, ev kiraları yirmi bin lira. Faturalarla beraber yirmi yedi yirmi sekiz bin liraya geliyor bu. Yani tabii bu arada bu milletin hala nasıl böyle sessizce bu e, vahşete katlandığı o ayrı bir konu tabii yani. Bu millet hala katlanıyor efendim. Paris'te bir sent zam gelse bir ürüne ortalık ayağa kalkıyor. İşte Yunanistan'da geçen yüzde yedi zam geldi. Ortalık ayağa kalktı. Zammı geri çekti Yunan hükümeti. Gibi gibi örnekler. Ee, dünyada e, gıda sorunu diye bir sorun yok. Şimdi ben Urfalılarla çalışıyorum üç aydır. Şimdi Urfalılar korkuyorlar. Dert yanıyorlar bana. Diyorlar ki işte abi tarım bitti. A K P tarımı bitirdi. Bugüne kadar hep A K P'ye oy verdik. Lanet olsun, bundan sonra vermeyeceğiz. Kime vereceksin? Refaha vereceğim. Yani çözümü gene dini partilerde arıyorlar. Ya zaten senin bu hale gelmenin sebebi işte o din zaten. Dini, dinle yönetilmen zaten. Onu henüz ay- ay- ayıkamadılar. Ama tabii seçenek de yok yani onlar için bence. C H P dediğimiz parti de A K P'nin stepnesi. Yani muhalefet sorunu zaten hep var. Şimdi bu Urfalıları ben çağırdım, gelin dedim, konuşun dedim. Anlatıyorlar abi işte biz tarımcıyız. Bizim e, devasa arsalarımız var. Çocuklar inşaatlarda çalışıyorlar. E, tersanelerde gemi raspası boyayı yapıyorlar. Çok zor işler bunlar. E, yani memleketlerinden uzaktalar. O üç kuruş parayı da kaybetmemek için konuşamıyorlar. Ama işte ne var? Yani açlıktan ölmekten korkmuyor bizim insanımız. Tayyip'ten korktuğu kadar. Tarım tamamen bitmiş durumda. E zaten marketlerdeki raflara baktığınız zaman e, ufacık bir ay çöreği elli liraydı, elli beş oldu, altmış lira oldu falan. İşte günlük asgari ücretler, lokantada iki çorba içiyorsunuz falan. Yani bunları anlatmaya gerek yok artık. Neden tarım e, yok edildi? Türkiye'de bilinçli olarak bu. Peşkeş çekildi. Tarım arazileri İsrail'e peşkeş çekildi kardeşim, bu kadar basit.